Hindiba Danışmanlık Merkezi'nde üç tip danışan görüyoruz. Birincisi psikoterapi söyleşileri, psikoterapi ihtiyacı olan danışanlarımızı kendilerine bu terapi süreçlerinde destek oluyoruz. İkinci tip danışanımızda ise psikoterapinin yanında duygusal olarak kendisine panik atak, kaygı bozukluğu, uyku bozukluğu gibi, işte migren gibi artık somatik ağrıların daha çok ortaya çıktığı danışan portföyümüzde psikoterapi ile birlikte biorezonans desteğini de birlikte sunduğumuz bir çalışmamız var. Bir de sadece rezonans terapileri çalıştığımız danışanlarımız var. Rezonansa dair bir bilgileri olan, psikoterapi desteğine ihtiyacı olmadığını düşündüğü, fiziksel olarak sadece rezonansla çalıştığımız danışan grubumuz var. Bunlar işte sigara, kilo verme, sigara bırakma, kilo verme, ruhsal dengeleme ya da fibromiyalji ağrıları şeklinde sadece rezonansla çalıştığımız bir danışan profilimiz var.